Selamünaleyküm herkese merhabalar. Şöyle deneyimizi yaptık. İçinde kahve var. Yeni bir seri başlatıyorum. Bu seride Amerika'da ve benzeri Türkiye'de yapmış olduğum iş tecrübelerinden bahsedeceğim. Bu seriye ek olarak belki satış tecrübelerini de ele alabiliriz. Çünkü ben bu süreçte pek çok al satışı da yaptım. Kiralama işi de yaptım. Sahibinden nokta com üzerinden pek çok tecrübe kazandım. Tabii bunu sürekli yapan arkadaşlarım da vardı. İşte daha böyle doldurulmamış özel alanlarda, özel ürünlerde pazarı domine edip iş yapan arkadaşlarım da vardı. Onların da tecrübelerini dinlemek isterim tabii ki. Benim tanıdığım arkadaşlar da var ama şu an bir kısmı yanımda olmadığı için onları dinleyemeyeceğiz. Genel olarak kendi tecrübelerimden hem iş bakımından hem de alsat bakımından bahsetmeyi düşünüyorum. Hazır kahve yapmışken Starbucks'ta çalışmakla alakalı iş tecrübemden bahsedeceğim. Günlük kazancından hatırladığım kadarıyla bahsedeceğim. Ve nasıl bir ortam, nasıl bir çalışma kültürü olduğundan bahsetmek istiyorum. Bence Amerika'da yapılabilecek en güzel işlerden biri de part-time Starbucks'ta çalışmak. Zaten isteseniz de size çok fazla çalışma vakti vermiyorlar. Çünkü overtime diye bir mevzu var. Haftalık kırk saatten fazla çalıştı, çalıştığınız zaman normal ücretin bir buçuk katı daha fazla alıyorsunuz. Ve menajerler sizin overtime almanızı, yani ekstra fazla para almanızı istemiyor. Çünkü o menajerlerin bağlı olduğu artık oradaki franchise sahibi olan birisi ise veya artık kendi üzerlerine ise, kendi üzerleri olacağını zannetmiyorum. Çünkü franchise sistemiyle çalışıyor Starbucks. Yani başka birisi parayı yatırıyor, Starbucks onun işlerini görüyor. Bu bakımdan menajerler de karı ve geliri arttırmak için böyle bir şey yapmanıza izin vermiyor. Yani bir nevi part-time olarak çalışıyorsunuz zaten. Çalıştığınız saat kadar ücret alıyorsunuz ve kenarda bahşiş verildiyse bahşişleri alıyorsunuz. Ki Starbucks'ta çok fazla bahşiş olmuyor çünkü tamamen böyle robotik bir şekilde çalıştıkları için, yani kırk beş saniyede, otuz saniyede, bir dakikada hemen işinizi halledip sizi hızlı bir şekilde mekandan göndermeye çalışıyorlar. Özellikle zaten sabah saatleri olduğu takdirde insanlar evde kahve yapmaktansa, evde beş on dakika böyle uğraşmaktansa hem işte taze kavrum, taze öğütüm bir kahve içmek istiyorlar. Evde uğraşmak istemiyorlar. Hemen oradan geçiyorlar. Kenarda bir işte simittir, poğaçadır. Tabii bunun Amerikan versiyonudur. İşte cookie'dir. Amerikan cookie'si. İşte Starbucks cookie olarak geçiyor zaten Türkiye'de. Bu gibi kurabiyesidir. İşte belki yanına orada biz ne satıyorduk? İşte böyle meyve tabağı gibi bir şey oluyordu. Ondan satıyorduk. Şu an çok da aklıma gelmedi. O menüsü falan vardı bende normalde. Menüsünü inceleyebilirsiniz ayrıyeten. İşte atıştırmalık, işte öğlene hazırlık, işte günlük enerjisini almalık. İçine pek çok zaten kahvenin şey koyuyorlar. İşte ne denir? Oradaki Soslardan koyuyorlar. Sos dediğimizde e, şuruplardan koyuyorlar. Tatlandırıcı, işte vanilyasıdır, karamelidir derken böyle güne yüksek kalorili bir içecekle başlıyorlar. İşte yanında dediğim öyle kruvasanıdır. Kruvasan daha simit poğaça demek yerine biraz Türk versiyonu dedim. O şekilde gününe başlıyorlar. Türkiye'deki versiyonu nedir? Simit çaydır. Yanına belki işte peynirdir, zeytindir. Türkiye'deki versiyonu da bu. O şekilde güne başlıyorlar ve işe yetiştikleri için hızlı olmak gerekiyor. İş sabah beşte başlıyor. Dükkanı sabah yedide açıyoruz. yediden önce de belki birkaç müşteri geliyor olabilir. Ben öyle hatırlıyorum. altıda da açıyoruz olabilir. Ama e, benim hatırladığım kadarıyla sabah beşte geliyoruz dükkanı açmaya. Ben sabah shiftinde, yani sabah mesaisinde çalışmıştım. Zaten en yoğun sabah oluyor. Ondan sonra öğleden sonra bayağı işler yavaşlıyor. Hatta durma noktasına geliyor. Sabahleyin öyle çok hızlı olmanız gerekiyor o nedenle. Dediğim gibi otuz saniye ile bir dakika arasında sipariş hazır edip müşteriyi göndermeniz gerekiyor. Benim çalıştığım yerde drive-thru da vardı. Yani müşterinin arabayla gelip arabayla siparişini verip hiç durmadan arkada biz dinliyorduk kulaklıklarla. Yiyeceğini içeceğini alıp göndermek. Yani böyle bir sistem var. Arabayla çok rahat, hiç içeri girmeden artık orada müziğini, radyosunu dinleyerek siparişini verip hemen içeriden hazır olup aldığı bir sistem oluyor. Arabadan inmeden camdan veriyorsunuz. O şekilde ödemesini falan camda alıyorsunuz. Öyle bir sistemleri var. Gayet de güzel bir sistem. Türkiye'de uyarlanması biraz zor çünkü daha sıkışık bir yapı var. Daha sıkışık bir şehir düzenlemesi var. Orada koskoca bir arazide bir tane Starbucks var. Arabalar park ediyor, geç, geliyor, geçiyor. O şekilde oluyor. Yani belki otoban kenarlarına bu sistem getirilebilir. Ama onun içinde, yani onun haricinde e, şehir içine getirmek gerçekten Türkiye'de çok zor. Orada da zaten şehir içinde olmuyor bu sistemler genel olarak. E, şehrin dışında böyle daha böyle park alanı olan daha geniş alanlarda zaten yapılabiliyor bu sistemler. O şekilde çok hızlı olmamız gerekiyordu. Ve üç saatte bir mola veriyorduk. Yani mesela ben sabah beşte geldiysem saat sekizde bir on beş dakikalık molam var ve bunu zorunlu olarak vermeniz gerekiyor. üç saatte bir on beş dakikalık mola. Bu on beş dakikalık molada zaten ücret alıyorsunuz ama vermeniz gerekiyor. Çünkü zaten robot gibi üç saat boyunca çalışıyorsunuz. Mola vermezseniz ne olur? Hata yapma oranınız artar. Performansınız artar. İşte müşterinin order'ını yanlış alırsınız. Yanlış şuruptan yanlış adette pompalarsınız. Ve bu da kimsenin istemeyeceği şeyler. Hani on beş dakikalık mola çok önemli bu bakımdan.
Molada ne yapıyorsunuz? İçeceğinizi alıyorsunuz, yiyeceğinizi alıyorsunuz. Kenara köşeye geçip önlüğünüzü çıkartıp dinleniyorsunuz. Tuvalet ihtiyacınız varsa tuvalet ihtiyacınızı gideriyorsunuz. Bu şekilde on beş dakikalık mola oluyor. üç saatte bir. Ve çalıştığınız zaman içecek sınırsız. O molada istediğiniz kadar istediğiniz fantastik içeceği yapabilirsiniz. Ve bütün içeceklerden istediğiniz kadar içebilirsiniz. Yemek ürünlerinde sadece bir ürün alabiliyorsunuz. Ama içecek sınırsız. O yüzden her gün kahvaltımızı, kahvemizi Starbucks'ta yapıyorduk. Starbucks çalışanı olarak. Dediğim gibi saat beşte başlıyor. altıda yedide kapıları açıyor. Öyle hatırlıyorum. Ondan sonra mesai başlıyordu. İşte sekiz dokuz gibi çok yoğun oluyordu. Hiç durmuyorduk. Robot gibi çalışıyorduk. Zaten Starbucks sizin robot gibi çalışmanızı istiyor. Çünkü otuz saniyede bir dakikada kahve ve yemek hazırlayıp onları vermek gerçekten büyük bir ekip işi ve büyük bir robotluk gerektiriyor. İşte o belli sayıda şurupları var her içeceğin. Klasik olarak, standart olarak belli sayıda şurubuyla geliyor. Eğer müşteri ekstra pompa isterse ondan ekstra ücret alıyor. Orada güzel bir ekranı var onun. Orada bütün hepsi ayarlı zaten. O ekranı seçtiğiniz takdirde ekranda da zaten kaç tane pompadan, işte kaç tane şuruptan kaç pompa olduğunu gösteriyor. İşte dediğim gibi ekstra pompa istendiği takdirde bunlar ekstra ücrete dahil oluyor. O şekilde bir sistemleri var. Ve sizden robot olmanızı istiyorlar. Çünkü otuz saniyede bir dakikada yapmak gerçekten hem ekip işi hem de büyük bir hız gerektiriyor ve işe adapte olmanız gerektiriyor. İşe başlarken yaklaşık bir kırk saatlik traininginiz oluyor. Yani eğitiminiz oluyor. Size bütün Starbucks'ın hikayesinden başlayıp işte kahvelerin hikayesinden devam edip oradaki içecekleri nasıl yapıldığını, içinde neler olduğunu, temel farklarını anlatan güzel bir eğitim oluyor. kırk saatlik. Bu eğitimde bol bol deniyorsun. İşte bir teorik eğitim oluyor. Teorik eğitimi tabletten alıyorsun, okuyorsun, izliyorsun. Daha sonrasında oradaki eğitim bittiği an hemen senin supervisor'ına gidiyorsun. Sana yardımcı olan, yardımcı olacak kişinin yanına gidiyorsun. O da genel olarak oradaki en deneyimli kişi oluyor. Andy diye bir tane ellili yaşlarında böyle robot gibi çalışan, artık yıllarını bu işe vermiş, Range Rover'ıyla Starbucks'a gelen bir abla vardı. Çok iyi çalışıyordu ve e, kahveleri de çok iyi hazırlıyordu. Çok hızlıydı. Robot gibiydi. Artık orada ezberlemiş her şeyini. Benim şeyim oydu, eğitmenim oydu. Ve ondan eğitim aldım. O dediğim gibi şeyleri teorik kısmı okuduktan sonra geliyorsunuz, orada pratiğini yapıyorsunuz. İçecek hazırlamasını yapıyorsunuz. Bunlar otomatik hepsini modülleştirmişler. Böyle modül modül. kırk saatte bunu tamamlıyorsunuz ve işe başlamanın en zevkli kısmı da zaten bu. Sürekli her şeyi deniyorsunuz. Yeni yeni içecekler falan filan. Daha işe yeni başlamışsınız. Heyecanınız var.
Daha sonrasında tabii işe başladıktan sonra iki üç haftadan sonra diyeyim, ben bir buçuk ay çalışmıştım. üç dört haftadan sonra da denilebilir. Artık oradaki içeceklerden bıkıyorsunuz. Hatta yeri geliyor burun kıvırıyorsunuz veya ee, ne denir? Artık iç, içeceğiniz gelmiyor. Yani içme isteğiniz gelmiyor. O şekilde bütün Starbucks içeceklerinden ve belki de yiyeceklerinden artık bıkıyorsunuz. Çünkü sınırsız içecek olmuş falan. Eskisi kadar içmiyorsunuz. Kendi favori içeceğiniz oluyor. Belli bir vakitten sonra artık o favori içeceğinize geçiyorsunuz. Favori içeceğinizi içmeye başlıyorsunuz. O şekilde güzel bir tecrübeydi. Çalışmadığınız günlerde de orada bir çalışan olarak her gün ücretsiz bir içecek hakkınız oluyor. Yani çalışmadığınız günde de sabahtan gelip orada içeceğinizi alıp gününüze devam edebiliyorsunuz. Bu bakımdan da çok büyük avantajları var. Onun haricinde Starbucks hisselerini indirimli alabiliyorsunuz. Daha sonrasında Arizona State Üniversitesi'nde ücretsiz eğitim alabiliyorsunuz. İşte bu gibi imkanları da sağlayabiliyor. Starbucks'ın pek çok bu gibi imkanı var. Yani genel olarak çalışanını da önemseyen bir kurum. Mesela ben Starbucks'ta kalıp devam edip Amerika'dan bir sponsorluk almayı da denemiştim. Starbucks'ın ne denir insan kaynakları başkanına mesaj attım e-mail olarak. İşte bir şekilde LinkedIn'dan falan Starbucks'ın ismini buldum. İşte genelde isim nokta soy isim Starbucks'ın o e-mail başlığı olur. Yazdım, dedim böyle böyle mekanı sevdim. Sponsor olursanız devam edebilirim dedim. Ama zaten hani binlerce Starbucks çalışanı var. O da beni çok dıtlamadı. Ama sağ olsun geri dönüş yaptı. Bir şeyler söyledi. Şu an çok hatırlamıyorum ne dediğini. Geri dönüş yaptı. O şekilde <laughs> İnsan Kaynakları Başkanı'yla da bir e, konuşmuşluğum, bir tecrübem oldu. Daha sonrasında ben de çok üstüne de gitmedim. İşte belki benim menajerime söyleyebilirdim. İşte menajerimin üstündeki insanlara söyleyebilirdim. Onlarla konuşmak çok daha etkili olabilirdi. Onlara da şey yapmamıştım. E, menajerim beni seviyordu. Ben iyi çalışıyordum. Yani bayağı kendimi gösteriyordum. İşte oraya böyle genelde L G B T'li insanlar aldıkları için daha böyle işi ciddiye almayan insanlar oluyor. Nedense çok fazla L G B T'li insan çalışıyor Starbucks'ta. Ben de böyle işi ciddiye alıp kendimi full efor verdiğim için menajer beni beğenmişti. Ben de devam etmek de istiyordu. Ben mekanı da beğenmiştim. Arkadaşları da beğenmiştim. Yani çalışmalarını falandır. İşte iş arkadaşı olarak. Yoksa L G B T ayrı bir konu. O şekilde güzel bir çalışma ortamı vardı. İşte bahsettiğim gibi bir de diğer imkanlar da çok iyiydi. Hem orada işte değer gösteriyorlardı. İşte içeceklerdir, yiyecektir, içecektir, işte molasıdır derken ve saatlik maaşı da ücreti de güzeldi. Texas şartlarında yaklaşık benim saatliğim bahşişlerle on beş on altı dolara denk geliyordu.
Yerine göre bahşiş arttığı takdirde on sekize falan da çıkıyordu ve Texas şartlarında asgari ücret yedi buçuk dolar falan. Hani iki asgari ücret gibi bir şey alıyordum. Tabii overtime vermedikleri için normal bir şekilde götürüyordu. Ve ben Texas'ın turistik bölgesinde yaşadığım için orada market fiyatları falan da çok yüksekti. Ve belki yine ev kiraları falan yine aynı şekildeydi. Galveston'da yaşıyordum o zaman. Galveston'ın çıkışına doğru olan işte otobana veya otoban denilebilir. Otobana yakın bir Starbucks çalışıyordum ve gayet yoğundu. Çünkü insanlar oradan işte daha iç yerlere çalışmaya falan gidiyorlardı. Yani uğrak bir mekandı. O bakımdan çok yoğun bir yerde çalışıyordum. O şekilde güzel bir tecrübem oldu. Kazançlarına gelecek olursak günlük hatırladığım kadarıyla beş bin dolarla on bin dolar arası değişiyor diye hatırlıyorum. Bunun, bu gelirin yarısından fazlası sabah öğlene kadar olan kısımda oluyor. Geri kalan küçük bir kısmı da artık yüzde otuz belki yüzde kırklık kısmı da öğleden sonra oluyor. Belki yüzde yirmi kısım bile olabilir duruma göre. Çünkü sabah çok yoğun oluyor. Ondan sonra çok yavaşlıyor. Hani sabahleyin biz kaç kişi çalışıyorduk? Sabahleyin altı yedi kişi çalışıyorduk. İşte birisi mutfakta, işte diğerleri oradaki kısımlarda, birisi sipariş alıyor, birisi iki kişi drive-thru'ya bakıyor. İşte bir kişi fırının başında. Daha sonrasında orada işte soğuk içecekleri hazırlayan bir kişi de orada olur. O şekilde bir altı yedi kişi çalışıyorduk. Bir de zaten böyle mola vererek çalıştığımız için sürekli biri gidiyor, biri geliyor. O şekilde devam ediyorduk. Ve yani güzeldi. Dediğim gibi çalışma kültürü ve ortamı iyiydi. Onu beğeniyordum. Hani part time olarak çok güzel bir işti. Hani böyle bir iş yapacaksanız da dediğim gibi beş on bin dolar diye hatırlıyorum günlük cirosu. İşte yoğun günlerde belki cuma günü, perşembe günü, belki cumartesi günü on bin, on beş bin olabilir günlük cirosu. Ama beş on bin diye aklımda kalmış. Yani aylık ortalama yüz elli bin ila yani yüz yüz elli bin, belki yüz elli bin ila iki yüz bin arasında bir cirosu olduğunu söyleyebilirim. Benim hatırladığım kadarıyla bu şekildeydi. Günlük iki üç bin dolar yaptığı günler de olabilir. O bakımdan onu bir tık daha yüz yüz elli bin bandına çekebiliriz. Şu an aklımda öyle kalmış. Onları ben incelemiştim. Daha sonrasında oradaki ben eğitim materyallerini de aldım. Yani işte içeceklerin hazırlanmasıdır. Daha sonrasında orada kendi Çalışanlarını da ekstra olarak eğitiyorlar. İşte kendi kademeleri de kendi kademeleri de var içinde. Kendiniz yükselt, yükselebiliyorsunuz. İşte menajer olsun, işte bir üst e, makama gelebiliyorsunuz. Bunun için de hani daha iyi bir demlemeci, daha böyle özel kahve baristası olabiliyorsunuz. Onun için de o eğitimleri alıp ilerlemeniz gerekiyor ve yıllarınızı bu işe, mesleğe vermeniz gerekiyor. Öyle eğitimleri de var yani kendi içinde çalışanlarını da destekleyen bir şirket Starbucks. Yani kendi eğitimlerini, baristalarını daha da gelişmelerini sağlayan bir şirket. Onların eğitim kaynaklarını ve materyallerini de almıştım. Kendi sistemleri var. O sistemler üzerinden kendinizi ekstra olarak kahveye yönelik eğitebiliyorsunuz. Mülakatında yine L G B T'li bir menajer vardı. Ben Downtown'a gitmiştim. Downtown daha böyle tarihi bir yer olduğu için orada çalışmayı planlıyordum. Orası yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık mesafeydi. İyi ki de orası olmamış. Çünkü sabah shiftlerini aldım genel olarak. Genel olarak sabah shifti verdiler. Çünkü adama o zaman ihtiyaçları vardı. Downtown'daki menajer beni işte şeye yolladı. Evimin yakınındaki yere yolladı. Orası beş on dakika. Hani çok daha rahat gidiyordum. İşte hızlı gidersen beş dakika, biraz daha normal gidersen on dakikada gidiliyordu. Downtown olmaması iyi oldu. Downtown'da on iki dolara anlaştığımız menajer. Daha sonrasında o diğer yere gittiğimde işte bir baktım on beş dolar veriyorlar. Ben de hiç sesimi çıkarmadım. <laughs> on beş dolarla devam ettim. Çünkü oranın menajeri ayrıydı. Oradaki menajerin ismi de Cherry'ydi. İşte benim e, eğitmenimin ismi de Andy'ydi. O şekilde ikisi de yaşlı kadınlardı. Yani ellili yaşlarda falan ama çok iyi, çok hızlı çalışıyorlardı. Artık yıllarını vermişler bu işe. İşte çalışma ortamları güzel olduğu için, iş arkadaşları keyifli olduğu için, işin kendisi keyifli olduğu için hala böyle çalışmaya devam ediyorlardı. Ve onlara da ihtiyaç var tabii ki de. Çünkü onlar gibi bir çalışan çok zor yetişir. Belki onlara ekstra olarak bir şeyler de yapıyor olabilirler. Zannetmiyorum ama o şekilde işte dediğim gibi kadın Range Rover ile gelip Starbucks'ta baristalık yapıyordu. O benim eğitmenim Andy. Gerçekten çok zevkli ve güzel bir işti. Yani tabii ki bu işte çalışma arkadaşları, çalışma ortamı, menajer olsun, diğerleri olsun, işte bana ırkçılık yapmamaları olsun. Bunların da tabii etkisi çok büyük. Hani bu işi sevmemdeki. Ve aynı zamanda Starbucks kültürü olsun, çalışma kültürü olsun gerçekten profesyonel iş yapıyorlar. Yılların firması, şirketi zaten. Her ne kadar Filistin konusunda desteklemiyor olsak da, boykot ediyor olsak da zamanında böyle bana güzel bir tecrübe ve çalışma imkanı sağlamışlardı. Amerika'daysanız Starbucks'ta en azından part-time olarak çalışmanızı ve bu tecrübeyi elde etmenizi tavsiye ederim. Türkiye'de durumlar nasıl bilmiyorum. Türkiye'de Starbucks'ta çalışan arkadaş varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Starbucks'taki tecrübemden bahsettim. Kahveyi seviyorsanız ve güzel bir çalışma ortamı istiyorsanız Starbucks'ı sizlere tavsiye ederim. Starbucks'ın olanaklarından ve çalışma kültüründen de genel olarak bu şekilde bilgilenmiş olduk. Ve benim tecrübelerimden de bir şeyler, bir ilham Verebilmişimdir inşallah sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın o zaman. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayanlar kanala abone olarak hem kendilerine de kanalımıza değer katabilirler. Allah'a emanet. Bay bay.